İsmini yanlış söyledim, kusura bakmayın. Hani böyle bir sürü haberlerimiz var. Ece'miz geldi. Dünyalar güzel Ece'miz burada. Kusura bakma Ece. Günaydın.
Günaydın.
Biraz yoruldum. Kusura bakma, özür diliyorum.
Rica ederim, ben de dedim bir anda beni Ayça'yla mı aldatıyorsun acaba?
<laughs>
<laughs>
Evet. Haftaya nasıl başlıyoruz? Seninle enerjik başlayabilir miyiz?
Haftaya kesinlikle başlayabiliriz.
Hadi o zaman herkes bizimle enerjik başlasın.
Haydi bakalım. Günaydın. Ben haftaya güzel bir sözle başlamak istiyorum. Hayatın amacı demiş Mevlana, kendine varmaktır. Oysa herkese yaklaşır, her yere varır insan, bir tek kendinden uzak kalır. Ne güzel bir söz değil mi? Peki kendimize nasıl yaklaşabiliriz? Dilerseniz bugünün teması kendimizi gözlemlemek olsun. Aldığımız her nefesi şu andan itibaren izlemeye başlayalım. Tıpkı bir film sahnesinde, bir film karesinde kendimizi izlermişçesine. Attığımız her adımda bir bakalım bakalım. Nasıl hissediyoruz? Nasıl soluk alıyoruz? Zihnimizden neler geçiyor? Hatta arkadaşlarımızla konuşurken, iletişim kurarken verdiğiniz tepkilere bir dikkat edin. Çok analiz etmeden, hatta kendinizi hiç yargılamadan sadece gözlemleyin, izlemeye başlayın. Bu sizi şu anda mevcut halde tutacak. Ve ondan sonra hayatınızda mucizelerin kapısı açılacak. Haydi şimdi başlayalım dansa. Müzik, müzik. Evet, haydi bakalım. Kollar yukarıda, nefes al. Isınarak başlıyoruz ve hop bırakıver o kolları. Çok güzel, bir daha. Kollar yukarıda. Ay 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 ay. Ah, bırak kolları. Bir daha kocaman nefes. Hop. Omuzlar. Tekrar nefes. Şimdi kollar arkada. Aç göğüs kafesini. Haydi bakalım. Yavaş yavaş yaylanmaya da başla. Kollar öne. Nefes. Hop topla arkadan. Aç ayakları kocaman ve ayaklar birbirine paralel. Aldığın nefesle başının tepesinden gökyüzüne uzuyorsun. Kollar aktif, parmaklar aktif. Haydi bakalım. Sadece yaylan. Pazartesi. Harika bir enerjiyle başlayalım haftaya. Şimdi hazır mıyız? Benimle beraber 1, 2, 3 ve 4. Tekrar. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi öne. 1, 2, kamburunu çıkar. Çek. Bir daha. 1, 2, çek, çek, çek. Şimdi sağ yanı çevir. Dizini bük. Hop topla. Diğer taraf. Hop. Tempomuz arttı iyice. Ve kollar dalga.
Tekrar en baştan. 1, 2, 3 ve ezberledik mi artık? 1, 2, 3 ve 4 yanlara. 1, gel daha hızlı. 2, gel. 1, 2, aç, aç, aç kollar. Hop. Geri gel sağdan. Ve nefes al. Eller kalp önünde. Haydi adımlara devam. Bir daha. 1, öne. 2, öne. 3, öne. Diğer ayak ve 1, öne. 2, öne. 3, öne. Hop. Aç tekrar. Soğuyoruz artık. Derin bir nefes. Birleşti eller. Çek yukarı. Al nefesini tekrar. Ve kolun seni götürdüğü için aşağıya. Sol bacak. Sağ bacak. Tekrar sol. Dizlerin burada hafif bükülü olabilir. Sorun yok. Ve yavaşça kalk. En son baş kalksın. Evet, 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 evet. Bugünlük yeterli. Çok teşekkür ederim. Umarım benimle birlikte sabahları hareket ediyorsunuz. Umarım sizi hareket ettirmeyi başarabiliyorum. Kendinize iyi bakın. Bol nefesle kalın.